Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar.
Ben Ayten Işık.
Rumeysa Tinç.
Yaşam Boyu Form kampına gelen birkaç tane soru vardı tesettürle ilgili, spor ve tesettürün zorluğu oluyor mu olmuyor mu diye. Biz bugün size onları cevaplayacağız.
Evet, kamp sürecinde neler yaşadık, neler geçirdik, ne zamandır buradayız, zorlanıyor muyuz, buraya gelirken aklımızda ne tür sorular vardı, buraya nasıl gelmeye karar verdik. Bunlarla ilgili bizim de tabii ki çok düşüncelerimiz, sorularımız, tereddütlerimiz vardı.
Tereddütlerimiz.
Ama şimdi buradayız. Birimizin kamp süreci bitiyor, birimizinki yakın zamanda bitiyor inşallah. Bunları konuşalım, sizi de aydınlatalım istiyoruz.
Evet. Sizlerden gelen birkaç tane sorular vardı. Biz onları yazdık. Bugün size cevaplayalım öncelikle.
O zaman <laughs> ilk sen başla.
İlk ben başlıyorum. <laughs> Tamam. Çektim bir tane. Ne tür kıyafetler tercih etmeliyiz? <laughs> Evet, herkesin en büyük sorunsalından biri buydu.
Evet.
Ne tür kıyafetler tercih etmeliyiz? Şöyle, yani burada çok zorlanmıyoruz aslında kıyafet konusunda. Yani şöyle, tunik, dışarıda nasıl tunik ya da sivit vesaire bir şey giyebiliyoruz. Burada da aynı şekilde. Sadece biraz daha oksijenli alabileceği, rahat olabileceğimiz kıyafetleri tercih etmeye çalışıyoruz. Daha Evet, biraz daha tam uzun boylu olmuyor zaten.
Biraz daha kısa boylu.
Bazı hareketlerde zorlanabileceğimiz için.
Ayağıma dolanıyor mesela.
Yani ortalama diz üstü ya da işte biraz daha üstü gibisinden bu tarz kıyafetler daha uygun oluyor ve biraz daha ince, kalın şeyler tercih etmemeye çalışıyoruz.
Doğru. Zaten tight ya da eşofman o sizin rahatınıza kalmış bir şey.
Aynen öyle. Zaten evet, kıyafet konusunda çok zorlanmıyoruz.
O yüzden kolay bulunuyor yani.
Dışarıda nasılsak burada da öyleyiz. Yani pek rahatsız olduğumuz bir durum olmuyor.
Çok gerildim. <laughs> Kampta ibadetlerinizi yerine getirmekte zorlanıyor musunuz?
Asla.
Tabii ki böyle bir şey yok. Çünkü hayatımızda da belki bu kamptan daha yoğun zamanlar geçirdiğimiz oluyor ve bu hani insandan insana değişen bir şey yani. Siz ibadetlerinize önem veriyorsanız nerede olursanız olun tabii ki zorlanmıyorsunuz.
Yani dışarıda da evde de aynı şekilde ne yapıyorsak burada da aynı şekilde yapıyoruz ki burası da zaten bir ev ortamı. Kendi evim gibi artık görmeye başladım. Hiçbir zorluğunuz burada gerçekleşmiyor. Sporda engel olmuyor. Herkes bana bakıyormuş hissiyatı oluyor mu? <laughs> Benim <laughs> en büyük korkum buydu aslında ilk geldiğimde. Ya herkes bakarsa işte daha mı kiloluyum da şöyle böyle diye. Ama asla böyle bir şey olmuyor ki buraya geldikten sonra gerçekten özgüveniniz daha fazlasıyla artıyor. Buna emin olabilirsiniz. Kimse kimseye bakmıyor.
Kesinlikle.
Kimsenin derdinde değil yani bizim kilomuzmuş, işte onun bacağıymış, koluymuş, şusu busu. Böyle bir şey yok. Herkes kendiyle ilgileniyor burada. Kendini geliştirmeye çalışıyor. Bunda emin olabilirsiniz.
Asla ve kat'a şey olmuyor yani hani bu kapalıymış, açıkmış.
Aa, evet.
Bunu çok özellikle yani buraya gelmeden önce çok inanılmaz düşünüyordum. Hani insanlar ne tepki verir? Burada kesinlikle öyle bir şey yok. Hiç kimse hiç kimseye garip bakmıyor. Ne açık kapalıya ne kapalı açığa. Herkes aile gibi, abimiz, ablamız, kardeşimiz. O yüzden aklınızda bir soru kalmasın. Çok rahatız. <laughs>
Bence de. <laughs>
İki tane aldım.
Evet, spor esnasında ne tür şal kullanılmalı? Şimdi bu da aslında kişiden kişiye göre değişiyor. Mesela ben pamuklu şal kullanıyorum genelde. Ya da nasıl diyeyim, daha çok hava alan. Neydi o?
Şifon takıyorum ben.
Şifon da takılıyor. Ama mesela ben şifonlar benim kafamdan kaymıyor. Ya da ben kayıyormuş hissi yaratmıyor.
Hı hı.
Çünkü tek takıyorum. Çift katlı takmıyorum. O yüzden çok fazla rahatsız olmuyorum. Şifon da takıyorum, pamuklu da takıyorum. Ama mesela kafadan geçirme şallar, penye şallar da takılabiliyor.
Penye şallar.
Tercihe göre değişiyor. Ben mesela tercih etmiyorum. Ama tabii ki pamuklu daha çok hava alıyor diye düşünüyorum. Ya da terleyince böyle bir basmıyor, darlamıyor ya da kolay açılmıyor.
Evet.
Şifon yine biraz daha arkası kolay kaydığı için daha kolay açılıyor.
Kayma olayı oluyor.
Bu sporda belki rahatsız edebilir, bir iki çekiyorsunuz ama <laughs> o da çok dert değil zaten. Size kalmış bir şey oluyor bu da.
Şifonu bir de şöyle oluyor. Yıkandıktan sonra kuruma olayı daha hızlı olduğu için ben mesela şifonu daha çok tercih etmeye çalışıyorum.
Doğru, doğru, o da doğru.
Hemen kurusun diye.
Aynen.
Spor yapıyorken bunu almıyor musunuz? Tabii ki de bunu alıyoruz. Yani istem dışı oksijen, yani nabız yükseldikten sonra belli bazı hareketlerde fazlasıyla nabzı yükseltiyoruz.
Aynen.
Ve bu esnalarda hafif bir buralarda tabii bunalmalar oluyor. Ama bu esnada ne yapıyoruz? Duruyoruz ya da işte camdan 2 dakika molalarımızda nefes alıyoruz falan. Su içiyoruz, bir şey yapıyoruz, geçiyor. Yani işte bu giydiğimiz kıyafet ya da şallarla alakalı yine. Oksijen alabileceği, hava alabileceği şeyleri tercih ettiğimiz sürece bunalmalarımız azalıyor.
Tabii bir tık daha zor oluyor ama normal, yazın nasıl dışarıda sıcakta zorlanıyorsan, darlanıyorsan aynı şekilde oluyor.
Tabii ki, evet. Evet, aynı. Kesinlikle.
Bu seni tabii ki boğup öldürecek kıvama getirmiyor.
Kimse ölmedi.
Alışıyorsun, ona da alışıyorsun. <laughs> Aylardır hepsine alışıyorsun.
Bir de şöyle bunaldıkça böyle nabzının daha fazla yükseldiğinde, kızardığında falan evet ya oluyor bir şeyler dediğini gördüğün için.
İnşallah aynı renk falan oluyorsun.
Aynen, özellikle ben basketten sonra çok öyle oluyordum.
<laughs> O yüzden hep siyah takın.
Evet, daha güzel.
Tesettürlüyken spor yapılamaz algısı var. Bu konuda kampta rahat mısınız? Bu konuda kampta o kadar rahatız ki. Bunu düşündürten insanlara ne bilmiyorum. Mesela ben buraya geliyorken bunu düşünerek gelmemiştim. Sadece insanların bakış açısının nasıl olduğunu, tesettüre nasıl bakıyorları düşünmüştüm. Çünkü spor yapmak herkes yapabilir.
Bence saçma.
Doğru, çok düşündüren bir soru ama kesinlikle böyle bir şey yok. İsteyen istediği şekilde her zaman, her yerde, her kıyafette spor yapabilmeli. Aynen.
Sporda nasıl cinsiyet ayrımı yoksa açık kapalı ayrımı da yok.
Kesinlikle.
Yani bu çok mantıksız geliyor bana.
Çok doğru bir cümle oldu. Bunu kuramadım.
Bence de yani cinsiyet ayrımı yok hiçbir şekilde bir şeyde.
<laughs> Aynen.
Burada da olamaz. Burada yürüyüş bandında da cinsiyet açık kapalı ayrımı yapmıyoruz.
Doğru.
Hareket ederken de zumba da yapıyorsun, step de yapıyorsun. Yeri geliyor fitness'ta da yapıyorsun. Yani hiçbirinde bir şey ayrımı yok.
Ve kısa ve öz bir videomuzun sonuna Geldik. O yüzden teşekkür ediyoruz sorularınız için.
Teşekkürler.
Daha çok soru vardı ama böyle en çok gelenleri seçtik.
Evet.
Ve bu kadardı. Teşekkürler ediyoruz.
İnşallah sorularınız cevaplanmıştır.
İnşallah aramızda görürüz.
Yardımcı olmuşuzdur. Ay evet ya.
<laughs> Bu soruları bu şey değil mi çünkü hani tamam gitmeye karar verdim ama o en taptaki sorular yani onlar da çözülse <laughs> tamam kamptayım.
Bak gerçekten gelin yani buraya.
Ertesi gün kamptayım ve kesinlikle yani bu yazılanlar sorulanlar evet çok fazla insan düşünüyor ama buraya geliyorsun bir gün sonra diyorsun ki boşuna yapmışım hani. Ben gerçekten şeye de çok hani kilolusun çünkü spor salonlarına ne zaman gitsen kilolusun, ah kilolu falan.
Evet.
Zaten spor salonuna kilolular gidiyor yani. Kilo vermek için gidiyorsun.
Genel aslında evet tabii ki de.
Hani garip bir durum yok yani ortada. Ama insanlar bunu tabii ki maalesef ki böyle bakıyor. Ama burada hani tabii ki bir iki gün böyle ay ne yapsam falan böyle kapatmaya çalışıyorsun kendini falan ama üçüncü günden sonra diyorsun ki herkes benim gibi. Herkes böyle zaten. Herkes kendi derdinde, kendi kilosunda asla çekinmiyorsun.
Çekinmiyorsun.
Ve bu sefer şey oluyor hani böyle o aile bağını falan da kurmaya başlıyorsun. Çünkü burada bir gün böyle bir hafta gibi geçiyor. <laughs> 7/24 berabersin yemekte, sporda, işte ortak alanda sabah kalkıyorsun, akşam yatıyorsun.
İlk zamanlar sadece. <laughs>
Hep beraberiz. O da arkadaşın olunca bir de <laughs> hani böyle artık kardeş oluyorsun gibi bir şey oluyor.
Ya evet.
Çok güzel insanlar tanıyorsun, çok güzel zamanlar geçiriyorsun.
Yanlış anlaşılmasın şimdi.
Ayrılacağı için.
Kapalıyız diye aynı odada değiliz yani.
Evet.
<laughs> Yanlış anlaşılmasın. Açıkla kapalı da aynı odada olabiliyor.
Aynen.
<laughs> Kesin böyle bir şey gelir kesin yani.
Doğru, aynen. Doğru, kesinlikle. Canım, burada biraz uzun süre kaldığım için ben çok fazla ortalarda görünen bir insan değilim ama <laughs> bu videom ilk oluyor. Burada çok uzun süre kaldığım için çok insan tanıdım, çok oda arkadaşı değiştirdim. Kanka. <laughs> Neyse buraları şey yapabiliriz, kesebiliriz, olmadı.
Canım.
Teşekkür ediyoruz. Sorularımız bu kadardı.
Yaşam boyu form kampına bekliyoruz.
İlk defa video çektik, böyle bir video. Kendimi çok garip ve kasıntı hissediyorum ama.
Evet. Ama bence güzel oldu. Keşke ben de böyle bir videoyu daha önceden görseydim. Çünkü ben ilk geldiğim zaman da, gelmeden önce daha doğrusu, buradaki kapalı arkadaşlara ulaşmaya çalıştım aslında.
Doğru.
Yani bununla ilgili sorun yaşar mıyım falan filan kimseden, ya birkaç kişiden tabii sorduklarımdan cevap aldım. Keşke böyle bir video olsaydı ve ben ona rağmen gelseydim. Soru sormaya çalışmasaydım.
Benim gelmek istediğim dönemde kapalı biri yoktu ve ben soramadım.
<laughs> Ben daha öncekilere ulaştım aslında.
<laughs> Soramadım. Doğru.
Oturduğum semtten bir arkadaş gelmiş. Yani tesadüfen arkadaşın arkadaşı olarak buldum. Ve iyi ki gelmişim.
İyi ki.
Sizler de inşallah gelirsiniz. Çok memnun kalacağınıza eminim.
İnşallah gelirsiniz gerçekten. Çok teşekkür ediyoruz. Videomuz bu kadardı.
Görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın.